Şirikçioğlu Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Atıf Bey bizlerle birlikte. Merhaba Atıf Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz sizler.
Sizi ve Şirikçioğlu Tekstil'i biraz tanıyabilir miyiz?
Şirikçioğlu Mensucat 1997 yılında 6 tane makinayla faaliyete girmiş bir tesis. 2005 yılında denim yatırımlarıyla bugün de Türkiye'deki ilk 500 firma arasında 279. firma olarak kendi sektöründe ilk 3 firma arasında yer almaktadır. Firmamız tabii sürekli yatırımlar yapan, kendi ekseninde piyasada sürekli farklı ürünler üreten, kendi ürün gamını farklılaştıran bir firma. Ar-Ge'ye çok ciddi miktarda yatırım yapmaktayız. Tabii şu anda 2005 yılından beri denimde de ciddi miktarda kapasite artırıyoruz. Şu anda aylık 4,5 milyon metre civarında denim üretiyoruz. Tabii yılbaşından sonra bu üretimlerimiz 6,5 milyon metre civarında olacak. Tabii yatırımlarımız devam ediyor. Ham madde yatırımlarımız, yani ham maddeden girdiğimiz için biz sektörde tamamen tam entegreyiz. Bundan dolayı da şu anda ürettiğimiz kumaşın üzerindeki tüm ham maddeyi alarak faaliyete giriyoruz. Bundan dolayı da önümüzdeki süreçte de çok ciddi daha kaliteli iplik yatırımlarımız var. Tabii bunun yanında karışım yatırımlarımız var. Bunları da tamamladıktan sonra inşallah sektörümüzde ilk iki arasında olmayı hedefliyoruz.
Yatırımlar yaptığınızdan bahsettiniz. Daha çok yurt içi mi yurt dışı mı devam ediyor yatırımlar?
Sürekli yurt içinde tabii bizim yatırımlarımız imalat olduğu için hem Kahramanmaraş'ta hem de Kayseri'de ciddi miktarda yatırımlarımız var. Tabii bu tesislerimizde şu anda 3000 kişi istihdam etmekteyiz. Dediğim gibi yani şu anda yatırımlar devam ediyor. Biz tabii şeye bakıyoruz. Ülkenin istikrara kavuşmasını bir an önce olursa tabii yatırımlarımız daha da artmış olacak. Bugün dediğim gibi kendi şehrimiz Kahramanmaraş, Kahramanmaraş'ın dışında da yatırımlar yapıyoruz.
Kemal abi adam geliyor sana.
Tabii bu istikrar oluştuğu takdirde bizim ilk hedefimiz doğuda yatırımlar yapmak, doğu insanına iş sağlamak, aş sağlamak, bu insanlarla beraber ülkemizin birlik ve bütünlüğünü sağlayacak bir yapıyı oluşturmayı istiyoruz.
Hemen geliyor, hemen geliyor. Emirhan, ben de seni arıyorum. Babacığım, alo.
Tabii bunun da sonucu istikrar ve ülkenin belli bu kardeşlik hukukunun tekrar oluşmasıyla olacağını bildiğimiz için tabii doğuya ciddi yatırım projelerimiz var ama şu aşamada hiçbir şey düşünmüyoruz.
Hemen bu şeyi gönder. Sami'yi şeye, Çakırlarla Kemal'e. Para alsın gelsin. Hadi çabuk çabuk. Evet.
Seçimin bir an önce bitip bizim kendi özümüze dönerek dememiz lazım ki biz burada istikrar, güven var.
376 var orada hazırda. Bir 10 sent pahalı eski aldım ben. Siyahı.
Buraya tekrar yatırım yapalım mı?
Tamam mı?
Kendi içimizde tartışarak tabii o ortamın sağlanması lazım.
Neyi?
Bundan dolayı da inşallah seçimin ülkemize ve milletimize hayırlı getireceğine inanıyoruz.
Pazartesi. Evet. 5 gün.
Bunu da bizim açımızdan önemsiyoruz inşallah.
Abi pazartesi günü
Yani
Premiere Vision'dan da biraz konuşmak istiyorum. Dünyanın çeşitli ülkelerinde, şehirlerinde boy gösteriyor. İstanbul'un onlardan farkı daha çok yerli katılımcının olması. Siz de onlardan birisiniz. Geçen sene oranla da fuar daha da büyümüş vaziyette. Neler söyleyeceksiniz?
biz bu fuara ilk yıldan beri katılıyoruz. Yani şu anda PV'deki bu fuarın İspanya'dakine, işte Çin'dekine katılıyoruz ama bizim için en verimli olanı İstanbul'daki olanı.
siyahı var. 74.84 pazartesi. O da pazartesi. Evet. 3.05 galiba ya. Öyle mi? 3 3'se 3'tür.
Sebebi de burada alıcılarımıza daha iyi hitap edebiliyoruz ve bir de sıcak alışveriş oluyor bu pazarda.
Bak 74.84 ile alakalı değil.
Yani İstanbul'daki fuarın en büyük özelliği ürünlerimizi buradaki müşterilerimizle karşı karşıya oturarak anında satış yapabiliyoruz.
Ben değişik mal yaptım. Pazartesi günü gel. Hayır hayır, başka bir mal yaptım. Yeni piron aynı kalite malın.
Mesela bugün en az sattığımız 3-5 müşterimize ciddi rakamlar ama bir Avrupa'daki fuarlarda, bir Çin'deki fuarlarda bu bir süreç alıyor.
Ondan 50 lira 1.10'a çektik. Aynı kalite daha iyi bir mal. Fiyatı da 74.84'ten ucuz.
Uzun bir süreç sonucunda bunlar oluşmuş oluyor.
Yani siyahı geliyor ama.
Ondan dolayı da bu fuardaki bizim beklentilerimize cevap verebiliyor.
Yani pazartesi günü siyahı geliyor, tamam mı? Hadi. Bir 10 sent gibi daha aşağıya yapalım.
Ondan dolayı önümüzdeki fuarlarda da beklentilerimiz yüksek.
Hadi.
3 yıldan beri PV olarak katılıyoruz. Daha önce de farklı isimdeydi.
Yeni bir mal yaptı.
O şekilde katılıyorduk.
Yeni
Ve şu anda da dediğim gibi bu fuardan çok ciddi şekilde etkileşim elde edebiliyoruz.
Henüz fuarın ilk günü, önümüzde 2 gün daha var. Sizin için umarım çok verimli geçer. Zaten yüzünüz gülüyor. Fuar hakkında bahsederken oldukça olumlu geçtiğini söylüyorsunuz. Umarım iyi olur. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Özellikle fuarda tabii sosyaliteyi artırmak için dondurma standı açıyoruz burada.
Bu artık koparıyor. Bu da beni düzeltiyor. Bugün 8 gün.
Hem Maraş'ın tanıtımını yapıyoruz. Hem şehrimizin dondurmanın Kahramanmaraş özgü bir dondurmamız var. Hem onu ikram ediyoruz hem misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. Müşterilerimizden Sayın Hasan Bey de, istersen Hasan Bey de bizim ciddi müşterilerimizden. Tabii fuar tamamen bir kaynaşmayı sağlıyor bizim açımızdan. Tabii biz her gün beraberiz. Bu arkadaşlarımızla dediğim gibi haftada 2 gün bu arkadaşlarımızla sürekli istişareler ediyoruz, şunu yapıyoruz ama standta sosyaliteyi artırmak, birbirimizi daha iyi tanımak, yurt dışından gelen mesela İran'dan, Irak'tan, Suriye'den gelen ciddi miktarda potansiyel olan müşteriler var. Tabii bu müşterilere de en azından neler yaptığımızı gösterme imkanını sağlıyoruz. Ondan dolayı bizim açımızdan çok verimli. Sizlerin de bizlerle röportaj yapması bizim açımızdan çok önemsiyoruz. İnşallah fuarımız da hayırlı geçer.
Hem de İran'dan gelen insanlara burada Maraş dondurmasının lezzetini de tattırmış oluyorsunuz. İzleyenlerimize söyleyelim. Atıf Bey tam standın önüne bir Maraş dondurması dolabı koymuş. Herkese de ikram ediyor. Böylelikle bu stand herhalde gördüğümüz en kalabalık standlardan birisi.
En kalabalık bedava dondurmada.
Bedava dondurma var çünkü. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.